Selamlar. Biraz kış geldi sanki İstanbul'a yeniden. Bakıyorum haberlere, Türkiye'nin her tarafında çok soğuk bir hava var. Gerçi ben bu havaları, yani soğuk Mayıs aylarını daha önceden çok yaşadım. Bizim ortaokul, lise dönemlerimizde 19 Mayıs'larda bile kar yağdığını, <laughs> bayağı kar yağdığını biliyoruz. Çok ıslandık biz 19 Mayıs'ta. Bir de o zamanlar 19 Mayıs şimdiki gibi de olmazdı. Biraz daha nasıl söyleyeyim, o günün şartlarında daha elbiselerimiz falan biraz daha şorttu, kısaydı, atletle falan çıkardık biz. Kızlar şort ve etekle, erkekler üst taraftan kolsuz bisiklet yaka atletlerle çıkardık, atletler ve şortla. Dolayısıyla üstümüze yağmur yağdığında kaçacak yerimiz de olmazdı <laughs> stadın ortasında. Yağmurun altında kalmış keçi yavruları gibi birbirimize sokulurduk ancak. Bugünkü konum benim loji. Böyle lojistik destek falan diyoruz ya, oradan başlayarak loji. Loji ne demek? Niye böyle bir kelimeyi konuşmanın konusu yaptım? Son zamanlarda falcılık aldı başını gidiyor. Her tarafta falcılık var. Bu bizim bilimsellikten, gerçek bilgiden, reel bilgiden, pozitif bilgiden ne kadar çok uzaklaştığımızı gösteriyor. Sanki 800 sene öncesine gittik. Hatta 1000 sene öncesine gittik. Bu 1000 sene öncesi <laughs> Nizamül Mülk her konuşmamda neredeyse söylerim. Benim travmamdır, travmam. Çünkü bizdeki İslamiyet'in, bizdeki Türkçülüğün, bizdeki toplumsal bozukluğun, toplumsal yapının, bizdeki hatta tarımın, bizdeki sosyal yapının, bizdeki üretim yapısının bile içine dışına eden bir adamdır Nizamül Mülk. Bazılarına göre o ikta falan derler. Toprak sisteminden başlarlar. Çok iyiydi falan filan derler ama ikta sistemi, yani biraz konunun dışına çıkıyormuş gibi oluyor ama mecburen çıkıyorsun. İkta sistemi toprakları askere veriyor. Askerler parça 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 en alttaki reayaya, reaya Osmanlı köylüsü demek. Reayaya kadar dağıtıyor. Reaya orada ırgat olarak çalışıyor. Reaya mal sahibi değildir. Osmanlı dönemindeki topraklar hepsi padişahındır. Daha sonra askerlerin, ordu paşalarının, daha sonra alta doğru iner.
Subaylarındır. Osmanlı'da aga bile yok. Daha sonra agalar bile Cumhuriyet döneminde türemiştir burada. Yani o toprakların üstüne çöken adamlara aga diyoruz biz. Osmanlı'da hep topraklar askerin elindeydi. Dolayısıyla gene söylüyorum, bu Boğaz'da, yalılardaki eski paşaların atları vardır. Hepsi o paşalar, o dönemlerden kalma paşalardır işte. Hatta geçen gene geçtim gittim ben. Şehzadebaşı, oradan Süleymaniye, oradan Beyazıt Camisi, Beyazıt'ın etrafındaki ve Türk ocaklarının mezarlıklarına falan bakarken, yanlış anlamayın, ben mezarlığı Fatiha okumak için dolaşmıyorum. Bu kadar da açık ve net söylüyorum. Çünkü o mezarlıklar benim atamın mezarları değil. Herkese de Fatiha okumak gibi bir niyetim yok benim. Yani açık söylüyorum. Küfür de etmiyorum yani ama ya bunlar kimmiş diye merak ediyorum. Okuyorum, hepsi Osmanlı paşası. Onlar halkın işte o nizamından gelen zihniyetle halkın her şeyinin içine ederken benim garibanlarım, Osmanlı köylüsü, reayalar yalın ayak, başı kabak, baş açık. Kabak ne ya? Baş açık o topraklarda üretim yapmaya çalışırlarmış. Şeyh Bedrettin de bu iş yanlış dediği için de asmışlar adamı. Konuyu biraz rayından mı çıkarttım nedir? Geliyorum hemen lojilere. Loji. Esas kafama takılan dediğim astroloji. Bu bilim midir, değil midir, falan mıdır, filan mıdır? Bundan bilim olur mu? Neden olmazı benim bilimsel çerçevem dahilinde aklımın erdiği, bildiğim dahilinde biraz konuşmaya çalışacağım. Biz de bilimsellikten uzak bu loji, eski adıyla müneccimlik Nizamiye medreselerinde başlar. O zaman Nizamiye medreselerinde doğru düzgün astronomi okutulmaz. Bak, astronomi diyorum. Astronomi. Bu astronomi daha hala var ama biz buna bir de astroloji eklemişiz. Loji nedir? Bilim demektir. Bilim. Lojinin arkasında filoloji, histoloji, Türkoloji, bilmem nedir, tıpta çoktur işte. Nedir? Şuralara not almıştım. Böyle tutulmayayım, tutukluk yapmayayım diye. Grafoloji, dil bilimi, nöroloji, gastroenteroloji ya da nöroşirurji ya da bunları işte çok hepsini tek tek saymayacağım. Ben şimdi burada tıp üzerine bir hastalık çeşitleri gibi de bir şey olsun istemiyorum. Ancak bu lojiler arkasına Loji taktığınız her şey bilim demektir. Bunlar bize Grikçeden gelir ya da Latinceden gelir. Daha sonraki Latinceden. Mesela bizde hayvanoloji var mıdır? Yoktur. Hayvanoloji yok ama zoolojiyi biliriz. Zooloji bilimi vardır. O da hayvan bilimi demektir zaten. Keşke ona bir bari iyi aklımız erseydi. Bugün geçen Ece Üner'in bir şeyinde duydum, haberinde diyor ki 2000 tane troll besleyeceğinize diyor 2000 tane iyi zoolojiden <laughs> anlayan <laughs> o inek diyor ben zooloji uzmanı besleseydiniz diyorum. Bu Türkiye'nin bugün et sorunu, gıda sorunu falan çözülmüş olurdu. Neyse bu şeyi de bu şekilde geçeyim ben. Nedir içinde birazcık şaka ve şey kokan skeç diyeyim ya da şaka kokan bir sözü de geçeyim. Gelelim tekrar lojiye. Müneccimliğe. Müneccimlik Nizam-ı Mülk'le başlar. Ancak Nizam-ı Mülk'ün hem saraydaki vezirlik ömrü hem de Büyük Selçuklu'nun ömrü kısa sürer. Biliriz hepimiz bunları. Yani Nizam-ı Mülk 60'larda 62'lerde falan saraya vezir olmuş. 92'de de vezirliği Melikşah tarafından öldürülerek bitirilmiştir. Daha sonra Melikşah'ı da onun fedaileri öldürmüştür falan filan. Bu dönemde Büyük Selçuklu İmparatorluğu hızlı bir dağılma sürecine girmiştir. Ya ben gene mi konuyu dağıtıyorum? Ancak bunlar bilinmesi gereken olaylar. Bilinse ne mahsuru var? Daha sonra biliyorsunuz arkasından kısa bir süre sonra Anadolu Selçuklu Devleti kurulur. Alaaddin Keykubat önderliğinde. Alaaddin Keykubat'ın bir de şey var, onun oğlu Keyhüsrev. Hangisi oğlu hangisi babası bunu da şaşırmayayım diye söylüyorum. Bakacağım tekrar buradan. Neyse bunu meraklısı bulur. Ben Alaaddin Keykubat'ın kendi döneminde saraya bir tane baş müneccimi alır. Baş münecciminin adı Bibi el Müneccime. İbnül Bibi el Müneccime ve Bibi Meryem. Bibi Meryem. Bibi el Müneccim'in annesi esas müneccim burada Bibi Meryem. Bibi Meryem'in kısaca şeyine bakıyoruz. Kim bu diye. Nişabur'da Şafii cemaatinin reisi Kemalettin Simnani'nin kızıdır. Simnani, evet doğru okudum. Simnani'nin kızıdır. Anne tarafından Muhammed bin Yahya'nın torunudur. Bu Bibi Meryem. Bunun daha sonra o Nişabur civarında falan Bibi meydanı vardır. Bibi caddesi vardır. Bibi heykelleri vardır falan.
İbni Bibi de, yani Bibi'nin oğlu da saraya gelir. O da müneccimdir. Yani fal işiyle uğraşır bunlar. Sarayda o kadar çok itibar görürler, yer tutarlar ki. Falcı, adı üstünde falcı. Fal bakarım, yağ satarım, fal bakarım. İşte fal bakıyor. Saraya falcı olarak girer. 1900 Alaaddin Keykubat. Doğru okumuşum. 1229'da Alaaddin Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'a takdim edilen Bibi Müneccime maharetlerinden görüldüğü itibardan, müneccimenin maharetlerinden ve görüldüğü itibardan Keykubat'ın elçisi Kemalettin Muyyar da bahsetmektedir. Yani bu diyor ki öyle bir itibar gördü, öyle bir karşılandı ki sarayda Bibi Meryem krallara ya da başka devletlerinin elçilerine ve krallarına ancak bu kadarı gösterilebilirdi. Sonuçta Bibi Meryem savaşlarda bile Alaaddin Keykubat'a ön şeylik eder. Akıl verir. Bizdeki bu müneccimlik, neyse burayı çok uzatmayayım. Bizdeki bu müneccimlik İslamiyet'le beraber kültürümüze, yapımıza, bilimimize girmiş bir, ne diyeyim, bilimimize girmiş bir bilim dalı mı diyeyim yani. Bilim dalı değildir. Bir efsunnamedir ya da bir hayal ürünü bilimdir. Bizde bugün şeyler var. Astroloji diye bir gene bilim dalı demiyorum. Çünkü astroloji bilim dalı değildir. Astroloji bilim de değildir. Onun doğrusu astronomidir. Astroloji kakalanmış bir <laughs> bilimdir. Onu kim diyorsa bilimdir diye geçen bir haber duydum, gördüm televizyonda. Diyor ki astroloji bir bilim değildir. Ona inananlar da diyor işte %80-90 civarında şeyleri vardır. Yani ben kötü laf ya da aşağılayıcı laf söylemiyorum. Haberin aynen ben tekrarını vereceğim. %80-90 civarındır zeka seviyeleri. Çünkü diyor falcılığa inanmayacaksın. Fal bilimsellikten uzaktır. Yarın şöyle geçecek, bugün şöyle geçecek falan filan. Yani yarını okuyan henüz bilim dalı yoktur. Tahminler olabilir ama hava raporundadır o da. Onun elindeki de gerçek bilgilere dayanır. Yukarıdan görür hava raporunu. Bulutların ne tarafa hareket ettiğini, yağmur bulutları var mıdır, yok mudur, sıcaklık, hava hareketleri, dünya üzerindeki hava hareketlerini görür ve tahmin eder. O işte der bu sıcaklık bu hızla, bu hava şu hızla şu kadar süre şu yöne doğru giderse 5 saat sonra muhtemelen şu iklim hava üzerinde ne derler? Yani niye şey etmiyorum, cümleyi toparlayamıyorum. Şu bölge üzerinde olur gibi yorumlar yapılır.
Bu müneccimlik bizde Osmanlı'da da var. Büyük Anadolu Selçuklu'dan sonra bizde daha hala yok tarot falıydı, yok el falıydı, yok kaş falıydı, yok kahve falıydı devam eder. Buna ben yani falsız kalmayın, fala inanmayın lafıyla biraz tebessüm ederek karşılık vereceğim ama bizde maalesef hayatını fala göre düzenleyenler var. Alaaddin Keykubat da böyleymiş. Müneccime Bibi Meryem'e sorarmış. Bugün ne yapalım? Müneccime Bibi Bayram ne de Bibi Meryem nereden çıktı Meryem? Ne derse ona göre hareket edermiş. Hatta şeye savaş açılacak. Demiş ki şuraya not almıştım ben. Baba İshak üzerine, onlar Antep'ten hareket ediyor. Baba İshak üzerine savaş açacaklar. Diyor ki o diyor peygamberlik ilan edecek. Ona diyor önlem alınmazsa dolayısıyla diyor senin krallığını bitirebilirler. Hatta bunun içinde diyorlar ki yağma Türkleri gibi insanlık gibi insanların cinlerin canına yağma ederdi. Nedir bu ya? Yağma Türkleri gibi insanların ve cinlerin canını yağma ederdi. Onları aşağılıyorlar. Yani cinlerin canını da yağma ederdi. Fitneci kafir Türkler düzeni bozmak istiyor. Esas cümle bu. Fitneci kafir Türkler düzeni bozmak istiyor. Halbuki Baba İlyas'ın peygamberlik gibi bir iddiası yoktu. Alevilerde peygamberlik makamı yok. Eski Türklerde de yoktur. Yani onlar peygamberliği biraz daha farklı sıfatta görürler, kavrarlar. İbni Bibi'nin ya da Bibi Meryem'in ya da Alaaddin Keykubat'ın anladığı gibi değil onlardaki peygamberlik makamı. Onlar da cevap verir zaten. Siz eğer bizim anlayışımızı, inancımızı bilseydiniz bizde peygamberlik makamı yoktu. Dolayısıyla o hareket oradaki zavallı Türklerin ve köylülerin haklarını korumak içindi. Biz peygamberlik makamı için hiçbir zaman eyleme geçmedik, yürümedik derler. Bu Osmanlı'da da devam etmiştir. Osmanlı'nın son zamanlarına kadar müneccimlik dersleri vardır. Falcılık. Bunu bir türlü şey dememişler. 1450'lerden sonra bu Avrupalı işte şimdiki lojiler dediğimiz işte insan bilimleriyle ilgili, hastalıklarla ilgili, tıpla ilgili, hatta dille ilgili filolojiden tutun da Türkolojiye kadar bilim enstitüleri kurarken biz de hala astrolojide kalmışız. Astronomiye bir türlü geçememişiz. Astronomiye Fatih Sultan Mehmet zamanında geçilmiş. Ali Kuşçu tarafından Gözlem evleri kurulmuş. Siz bunlarla başka amaçlı kurdunuz bunları falan diye orada yıktırılmış. Şunu demek istiyorum. Son olarak son cümlem, lafı uzattım. Bizdeki her türlü şey var. Müneccimlik, falcılık, astroloji, el falı, yıldız falı, ondan sonra kaş falı, göz falı, kiprik falı ama astronomiye gerçekten ilgimiz az. Çünkü biz son zamanlarda uzaya gidecek bir tane astronomumuzu bile başkasının roketiyle göndermişiz. Daha hala buna karşı bir şeyimiz, meylimiz, ilgimiz çocuklarda var. Fakat bunun önünü açacak, teşvik edecek devlet yatırımı yok. Yani bunun için devlet bütçesinden ayrılmış doğru düzgün argemiz yok. Araştırma, geliştirme, teşvik etme. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nın müneccimlik kurslarına milyarları yatırabiliyoruz. Son bağlayıcı cümlem bu olsun. Neden? Çünkü biz Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu tür kurslarına, astroloji, fal bilim kurslarına ya da hurafe kurslarına milyarları yatırırken gerçek bilimin peşinden gitmiyoruz. Çünkü gerçek bilim bu tür müneccimlerin, bu tür astrologların sonu olur. Yani biz astrolojiyi bir eğlence kültürü olmaktan çıkarıp neredeyse bilim kültürü yerine getirdik. Böyle bu safsatalarla bir tarafa gidemeyeceğimiz de açıktır. Çok teşekkür ediyorum.